Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlere benimle ilgili konuşacağız. Ee, yani bu bir tanışma videosu. Aslında çok çok yani uzun zamandır ertelediğim videodur. Ama fark ettim ki yeni takipçiler geldikçe yani dolayısıyla soru sorular oluyor insanlarda. Vüsale kimdir, ne iş yapar? O yüzden e, sizi çok sıkmadan kısa bir video hazırlamak istedim. E, ben e, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzuncu yılında Azerbaycan'da Bakü şehrinde doğmuşum. iki bin yedi iki bin on bir yıllarında sosyoloji okumuşum. iki bin on üç iki bin on altı yıllarında M B A okumuşum. Master Business Administration. Ee, iki bin on bir iki bin on altı yıllarında bankada çalışmışım. Ee, tüm eğitim hayatım neredeyse yüzde doksanı, e, Rusça olmuş. Ee, yüzde onu İngilizce. Şimdi iki, e, benim kızım doğduktan sonra ben kendi asıl benle temas etmeye başladım. E, biliyorsunuz birçok kadında, e, yani birçok derken yani neredeyse herkeste doğumdan sonra hormonlar alt üst oluyor ve, e, altta yatan bütün şeyler, her şey ortaya çıkıyor. E, nasıl diyeyim, psikolojik sorunlarınız var, çocukluk travmalarınız var, hepsi ortaya çıkar yani. Ve ben şey fark ettim, e, ben kendi duygularımla, gerçek benle hiçbir zaman temas etmemişim. Belki de yoğun hayatım olduğundan, e, çok temas edememişim. E, bilmiyorum yani. Mesela arkadaşlarım bir okulda okurken, yani bildiğimiz okul, ortaokul sizde farklı oluyor tabii. Bizde bir okulda başlıyorsun, on birinci sınıfa kadar aynı. E, bir okulda okurken ben hem normal okula gidiyordum hem, e, müzik okuluna gidiyordum. O müzik okulu da böyle dört senelik, yedi senelik değil yani on bir <laughs> senelik meslek okuluydu. Onları bitirdim. Sonra üniversiteyi kazandım hemen. Ee, üniversiteyi bitirir bitirmez hemen işe girdim. Yani hiç bir ay bile geçmedi. Ee, iki sene geçti. Hem çalışıyorum hem yüksek lisans yapıyorum. Yani, e, belki de zaman olmamıştır kendi benle, e, temas etmeye ya da belki herkes de işte zamanı var bunun. Ee, bu yolculuk çok, e, böyle keyifli, başta hiç keyifli bir yolculuk olmuyor. Bunu da anlatayım size. Mesela bana koçluk seansa gelenlere de anlatıyorum yani. Böyle ay seansa geldim, ay süper böyle çıkacağım, yok. İlk, e, seanslarda böyle, e, nasıl diyeyim, kendi gerçek duygularınıza temas edeceğiniz için, e, çok keyifli olmayacak. Ama, e, sonrasında birkaç seans sonra yani çok değişeceksiniz. E, Nasıl diyeyim, insanlarla sınırlarınızı çizmeyi öğreneceksiniz. Daha başarılı olacaksınız, özgüvenli olacaksınız. Hayır demeyi öğreneceksiniz. Benim yolculuğum nasıl başladı onu anlatayım size. Belki size de bir ilham olur. Ben John Kehoe'nun Mind Power kitabıyla başladı yolculuğum. Sonra sosyal medyada fark ettim ki eğitimler veriyor ama böyle bizim bildiğimiz sertifikalı böyle eğitimler değil. Yani hayatını dönüştürmek, değiştirmen için. Ben de katıldım onlara. Çok ilgimi çekti. Çünkü kitabını beğendim ya, bir de yazarın kendisinden böyle bir eğitim almak çok keyifli oldu. Sonra fark ettim ki ben bu işi yapmak istiyorum. Aslında bankada falan çalışmak istemiyorum. Ee, sonra düşündüm ne yapabilirim? Ee, şimdi bunu bir meslek olarak yapmam için bir sertifikam olması lazım. Yani yani hep böyle üniversite okuyan insan için böyle şey kafada şey var ki ya insan ben nasıl bunu yapayım? Yani bir elimde bir kağıt olması lazım. <laughs> O öyle kafadayım. Ee, üniversite onaylı e, böyle sertifika veren e, kurumlara başvurdum. E, yani kişisel gelişimin tüm e, dallarında böyle temel seviyede eğitimler aldım. Sonra beğendiğim şeyler, yani mesela yaşam koçluğu ve numeroloji çok ilgimi çekti. Onlar e, o yönde uzmanlaştım. Yani onlarla ilgili artık temel seviye ve ileri seviyede eğitimler aldım. E, ve artık bunu e, işe dökmeye e, düşündüm yani. Sosyal medyada da böyle Instagram'da, YouTube'da e, paylaşıyorum zaten. Ve e, bana sorular geliyor ki e, yani biz uzakta yaşıyoruz. Yani ben, bana yakın yaşamıyorlar. E, bunu söylemi buradan da söylemek istiyorum. Bütün seanslarımı ben online yapıyorum. Yani bir yere gelmenize gerek yok. Dünyanın e, ne, yani neresinde olursanız olun seanslar yapmak mümkündür. Yaşam koçluğu eğitim, e, seansı almak istiyorsanız aşağıda link bırakacağım. Numeroloji seansı da almak istiyorsanız aynı linkten ulaşabilirsiniz. Böyle kendimi tanıtmak istedim. Sorularınız olursa aşağıda yazın bana lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.